Diyelim.
Günaydın abi. Üçüncü abi çapar altına hırsızlığının hırsızlısını yaptım.
Ne yaptın sen sabah sabah böyle? Evet. Hayda.
Hırsızlığının hırsızlısı bak.
Bir, iki, üç tane.
2, 3. Yanak yanağa geldi.
Yanak yana.
Bol şanslar.
<laughs>
Başladı beyler, kaldır sesleri. Oltalar elde, kırar sınırları. Rastgele dedik, kalpten gelir nefesleri. Bu ekip yazar kendi efsanesini. Lüfer gelir hoppa, çinekop gelir şapa. İstavrit oynar kıyıda, palamut vurur pat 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 da. Başladı beyler, hadi rastgele, kıyıdan avda coşsun herkes. Palamut vurur pat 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 da. Başladı beyler, hadi rastgele, kıyıdan avda coşsun herkes. Martılar döner, dalgalar coşar, rüzgar eserken içimiz parlar. Lüfer, palamut, bereket taşar, bizim hikayemizi denizlere yazar.
Aleyküm selam.
Reis yine uyuyakaldım ya, kusura bakma.
Çok geç geliyorsun işini sevmiyorsun sen bu araya.
Ya nasıl sevmiyorum abi ya.
Vallahi sevmiyorsun. Bak biz dün ben 2 gün o lodosu fırtınayı yedim, perişan oldum.
Ya dün çok kötüydü ya, değil mi?
Çok kötüydü ama çok güzel balık vardı. Sular akıntı vardı, gırgırlar gelmedi. Bak şimdi göreceksin kaçtı kaçtı geliyor balık.
Allah Allah.
Evet. Hırsızlı yemli. Bak.
Hırsızlı yemli.
Bak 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 bak.
Bak saldırıya bak.
Evet.
<laughs> Mehmet abimiz de tabii ki burada. Orada balık yok dedi bir bakışıyla. Mehmet abi hemen deşifre etti seni reis.
Abi bak şimdi çekeceğim balığı, göreceksin.
Allah Allah.
Bir tanesi üstünde.
Bir tanesi üstünde.
Tabii şimdi ikinciyi alıyoruz.
Abi adam sayı veriyor. Reisim şimdi bir tanesi üstünde dedi. İkiyi almadan gelmek istemiyorum dedi.
Evet abi.
<laughs> Mehmet abimiz Rapala ile çalışıyor. Şimdi dedi ki illa dedi benim elimi de bulaştı.
Al. 2 oldu.
İki mi oldu?
Evet.
Allah Allah. Ya gelmezse?
2 oldu diyorsam 2 oldu.
Eyvallah reisim, özür dilerim.
Biliyorsun 3 de olabilir.
Allah Allah.
Evet.
Kaçlı takım attın sen şu an?
Ama hırsızına geliyor yanak yana. Bak şimdi onun için uğraşıyorum.
Ha. Abi al ikiyi, sen ne yapacaksın üçü ya? Üçlü mü çektireceğim bizi, getir o ikiyi buraya. Değişik bir meditasyon içerisinde reisimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Evet dedi. Vallahi dedi, topluyor.
Hadi bakalım. Gel pisi pisi fasa fiso diyelim. Hala yokluyor ama tam da emin olmak istiyor. Yokluya yokluya geliyor. Bakalım reis reis gibi üstüne bastı mı? Dönüyorum. Ver aynayı. Ver ayna, ver ayna, ayna.
Geldi aynası maynası burada.
Aynası maynası burada diyor. Aman ya Rabbi diyorum ya.
Ne diyoruz? Ne diyoruz kardeşim? Gördün mü?
Abo, abo.
Mehmet abi de rapalayla uğraşıyor. Bak üçüncü yanak yanağa yapmaya çalıştım, olmadı.
Üçüncüyü de almaya çalıştı, yolda alamadı.
Kusura bakma, kusura bakma. Üçüncüyü alamadım.
Ya reis nasıl alamazsın ya? Mehmet abi. Duydun zilin sesini. Şimdi reis, yorumlarda birçok arkadaş ya onlar limit altı. Şunda bunların limiti kaç santim?
Abi bak bunlar limit altı değil. Bu idare eder bunlar, bu balıklar. Bak bu balıklar artık bu var yani. Bu çok küçük şey değil. Yaprak çinekop değil, normal.
Tabii ki bak elinde bile göster, elinden bile uzun yani.
Pazarda. Bak abi bak pazarda da satıyorlar.
Ya pazarda bunun daha yaprağını satıyorlar. Bu yaprak değil, bu çinekoptur.
Tabii yani bu çinekop bu. Bu çinekop 15 tanesi 1 kilo gelen balık bu. Ha imkanlar olsa da atsak daha iyi olur ama herkes indir faik yapıyor, indir faik yapıyor.
Faik kim abi?
Faik indir faik.
Nasıl ya?
Kovaya indir, kovaya indir.
<laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Başladı beyler. 5 Ocak 2026. 2026 yılının ilk videosunda sizlerle beraberiz. Değerli izleyicilerimiz, değerli dostlarımız. Umarım 2025 sizler için iyi geçmiştir. 2026'da aynı keza iyi bir şekilde sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçer diyoruz. Başarılı da bir çekim yılı olur bizim için. Sizlerle beraber İnşallah güzel bir yıl geçiririz hep beraber. Kalamanyus, balık tutaryus.
Şurada tut abicim sen.
İkili çekti yine Eyüp abinin oltasıyla.
Başlayacağız.
Balık güzel, güzel arkadaşlar. Limitimiz 18 santim. 18 santim olan aşağı olan balıkları geri iade ediyoruz tabii ki suya. Her aldığımız balığa bakıyoruz. Var mı 18 santim, yok mu? Şu an ekipten Harun abi burada, Mehmet abi Kalamanyus uğradı. Bakalım. Ekip bugün zayıf ama balık fazla olur inşallah. Gazi.
İnşallah fazlasıyla tutacağız.
İnşallah.
Öyle görünüyor.
Abi bu normal.
Hava iyi, su iyi.
Şimdi biraz akmaya başladı, sol yapmaya başladı.
Birazdan sakinler gibi geliyor ama.
Şimdi Emrah'cığım.
Hırsızlı takım nasıl olur?
Hırsız takım bazı arkadaşlar 3 iğne yapıyor. 3 iğne iyi değil arkadaşlar. Ben hayatım boyunca 3 iğne kullanmadım. Gerçekten. Hele de canlı yemin yoksa 3 iğneye yem takmak daha da kötü bir şey. Takamıyorsun. Hep dönüyor. Bak bunda basit. Önce mantara yakın yerden başlıyorsun etli tarafından. Döndürüp etli tarafından parlak tarafına. Bak 2 dakikada bitiyor bak. Etli tarafından Parlak tarafı bitti. Bitti. 3 iğnede sıkıntı oluyor. Tekrar takıyoruz. Mantarlı taraftan başlıyoruz. Etli tarafı. Etli tarafı. Parlaklı tarafı. Bitti.
Selamünaleyküm. Ahmet abimiz ikinci atışını gerçekleştirdi. Toplamaya geçti. İddialı bir şekilde Emrah gel çek bakalım dedi. Bakalım ne geliyor buradan. Eyüp abinin çiftli takımı. Gel bakalım, gel bakalım. Ver bana aynayı. Ağır mı?
Valla ağır gibi.
Ağır gibi.
Çift hırsızlı olduğu için kurşun da ağır ya.
Yanlı geliyor. İnşallah biriyle beraber değilsin.
Yok. Değil.
Aa, var ayna.
Aynen yok. Çinekop var.
Evet, bu sefer çinekopsuz geldik, istavritli geldik. En nihayetinde o da kılçık, o da kılçık.
Tabii reis paranın peşinde. <laughs>
Evet. Biraz istavrit getirmiş, bize yem getirmiş Ahmet Kalamanyus. Bir de bir Çino, Çin Çin Çino.
Çino.
Limit üstü arkadaşlar. Yine ölçeceğiz tabii ki. Evet, baktık arkadaşlar, bu maalesef limit altı. 15 santim geldi. 3 santimden
Bunu büyü de gel diyoruz.
yaşamaya hak kazandı. Hadi git bakalım. Abini çağır oğlum. Ha? Aleykümselam. 3 santimden kazandı reis. Turgar Reis almış. Evet, bu 18 santim üstü.
İlk atış, ilk balık.
İlk atış, ilk balık ama bu limit üstü. Tebrik ederiz. Rast gelsin beyefendi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Herkese rast gelsin.
Haydi bakalım, haydi. 18 santim. Normalde tabii ki gönül ister onları almamak ama limit üstü kıt bir sezon geçti. Dolayısıyla avcılar hatta 18 santim altı da alanlar oluyor. Alıyorlar yani. Su akıntı yaptığı için şey oluyor.
Burada çinekop var ya, ben sarayım şunu alayım.
Al onu ya. Al getir ya. Bir olsun bizim olsun. Su birden...
İstavrit o kadar sallamaz diye düşünüyorum.
Bu niye bu kadar su abi şey oldu, çalkalandı?
Anafor yaptı işte, akıntı, altlıysa akıntı hızlandı herhalde. Zaman zaman yapıyor burası. Şimdi burası, bu boğazda su alttan bir tarafa, üstten bir tarafa akıyor.
Evet.
Su anafor yapıyor akıntı yön değiştirdikçe. Şu anda ona denk geldik. Akıntı muhtemelen yön değiştiriyor çünkü akıntı hafif sağa döner gibi oldu. Sola çok akıyordu.
Evet, çok sollu, şimdi sağa doğru gidiyor. Bence seni de o yanıltmış olabilir. Yani boş geliyor olabilirsin. Gerçi pek kolay kolay yanılmıyorsunuz ama olabilir.
Tabii şimdi çok açıktan çünkü sarmaya başladım. Kıyıya gelmedim.
Evet, genç dostumuz aldı. Buradan görüyorum limit üstü olduğunu. Rast gelsin dostum.
Evet.
Ben dedim ya.
Ahmet abi ikiliyi aldı. Aldı gidiyor. Vallahi gidiyor.
Demedim ben sana ben onları alırım diye. Ben de açıktan aldım.
Oho efendim, kimler gelmiş burada, ses de vermiyor. Selamun aleyküm.
Selam Emrah, günaydın.
Acayip çinekop geliyor.
Küçük ama sanki he?
Bakıyoruz 18 santim altına atıyoruz.
Atıyor muyuz? İyi, tamam, doğru yapıyoruz ya.
Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Palamutlardan haberin var mı?
Yok.
Görmedim mi?
Var mı?
Vallahi ben bir video gördüm dün. Güzel palamut almışlar.
Doğru söyle.
Evet.
Nerede?
Üsküdar tarafı herhalde.
Kurşun arkası.
Kurşun arkası.
Çalışacak mısın?
Yok, çalışmayız ya.
Çalışırız ya.
Çalışır mıyız?
Çalışırız ya. <laughs> Ahmet abi limit üstü müydü?
Limit üstü tabii ki. Yoksa atar mıyım ben onu?
Eyvallah abim. Haydi o zaman devam. Kesmeye devam, biçmeye devam. Ne oldu? Ne oldu reis? Ne oldu?
Emrah çok küçük balıklar geliyor ya. Bu ne abi ya?
Oo.
Vallahi billahi ya.
O istavrit gibi bir şey ya. Yaprak.
Evet ya, çok küçük balıklar var ya. Arada güzel balık geliyor ama geneli küçük.
Evet.
Ne yapacağız böyle?
Yani güzel dediğimizde 18-20 santim yani.
18-19 santim, evet.
Büyük gelmiyor.
Evet.
Atacağız abi. Biz maksat sporundayız biliyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Arap Faik yok yani.
İndir Faik ya.
İndir Faik pardon. İndir Faik yok. Evet arkadaşlar. İstavritimiz var. Gazimiz bir de yapıştırmış. Gazi ne diyorsun?
Abisini çağırsın. Annesini babasını çağırsın.
Abisini çağırsın. Doğru, bu çok ufak. Aman ayağın arkasında.
Şöyle alıyoruz.
O bildiğimiz yaprak o ya. Olsun olsun 12 santimi var onun. İncitmeden.
İndik.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ne yapıyorduk bunu Emrah?
Öpüp yolluyorduk abi. Hadi bakalım.
Bu da ben öperse ısırırım. <laughs>
<laughs> Hoppa. Hadi bakalım, git bakalım. Evet, devam ediyoruz. Ufak geliyor. Arkadaş. Arkadaş bırakmıyorlar, bir oturalım şurada çay içelim ya. Gel gel diyor ya. Geldim reis.
Ondan önce gel Emrah.
Ondan önce gel diyenler var. Harun abi de çekiyor. Harun abi geldi. Küçüğü saldı, bakalım Deniz onu ödüllendirecek mi? Reis de...
Beni ödüllendirdiği gerçek de.
Ben
Evet.
Yok.
ödüllendirmedim.
Seni ödüllendirmedi şimdilik.
Bak beni ödüllendiriyor kardeşim. Bak çek.
Neyi?
Bak çek, bak çek.
Neyi?
Balıklara.
Aa, kaç tane?
2 tane tabii ki garanti.
Abi sen her attığında 2 tane mi alacaksın ya?
Ajanlarım var.
İçeride, suda.
Evet.
İyi hadi bakalım, gel o zaman. Gel fisi fisi fasa fisi.
Şu su altı drone'unu getir de bari.
Hiç sorma ya, onu birazdan ben kurayım da şuraya monte edelim. Evet, istavritler gözüktü. Oo, istavrit de güzel var.
Hop. Oo, sana o yüzden iki gibi geldi.
Şurada bulaşmış, takım da bulaşmış.
Evet ama güzel limit üstü.
Yenir, yenir, yenir.
Yenir mi?
Yenir, yenir.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, Beykoz Sosyal Tesisleri, Burunbahçe.
Arabayla geldin değil mi sen?
Bereketli geçiyor arkadaşlar bugün. Dün de çok bereketliymiş. Gelemedim. Evet arkadaşlar, istavrit boyları şimdi biraz güzelleşti. Abimiz de aldı. Rast gelsin. Fena boylar değil gördüğünüz gibi. Reisimizin takımları alıyor geliyor. Maşallah maşallah. Ve İbo. İbo Reis de bugün aramızda katıldı. İlk defa oltasında çapari görüyorum. Ama tabii ki ikili hırsızlı.
Niye öyle dedin ya Emrah?
Ben seni hiç çaparinen bilmem dostum. Zaten şu anda istavriti atmıyorsun sen.
Çocuklar aç susuz bekliyor evde. Ha.
Ya değil mi? Taş mı yesinler diyorsun.
Ha, koltuk kanepe mi kemirsinler Emrah? <laughs> He.
<laughs> Ahmet abi çok iddialı konuştu. Sen dedi çekemeyenleri çekme dedi. Gel beni çek dedi. Ahmet abi bu kadar laftan sonra boş gelmezsin herhalde.
İnşallah.
Eyvah eyvah. Kalaman yüz çeker yüz. Yan döndü. Bak bak nasıl yan yatırıyor bak. Az yaksın diye yan döndü. Ayna gördüm, istavrit aynaları gördüm. Ve tabii ki
Emrah, kaçırdığınız bir şey var ama.
evet.
Kalamanyus, İstavrit'in uzmanı.
Ha, istavrit tutarıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Evet, çarşı karıştı. Çarşı karıştı. Evet, yine yapıştırmış bir tane limit üstü. Yani limit 18 santim. Bu alınır. Yapıyorsun bu sporu.
Çok şükür.
Yapıyorsun bu sporu.
Eyüp Reis çağırdı gel dedi. Burada yağma var dedi. Biz de geldik.
<laughs> Rast gelsin dostum.
Allah razı olsun, sağ olasın. Herkese rast gelsin.
Güzel. Tekleme de olsa geliyor arkadaşlar. Ahmet abi sen ne gezdiriyorsun ya?
Abi gezen balık bunlar, gezen balık.
Bakayım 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 bakayım. Oo tamam. Bu limit değil mi reis?
Limit 18-19 santim limit.
Limit. Abi gökten istavrit yağıyor başıma ya. Allah Allah.
Yapıyorum bu sporu, yapıyorum.
Abi bu nedir ya?
Bak.
Bir.
Ortaya karışık abi.
Ve iki. Vay, limit üstü alıyorsun bir de.
Aşçı tabağı gibi abi, hepsinden var. Şefin tavası.
<clears throat> Arkadaşlar bu adama balıkçılık yakışıyor ya. Aldı mı da limit üstü alıyor. Balıkçılık sana yakışıyor biliyor musun?
Evet, evet, evet. Herkese rast gelsin.
Oh maşallah. 22 santimi var onun, 22-23 santimi.
Recep'ciğim hoş geldin. Hoş bulduk abi. Ne güzel ya.
Evet. Mehmet abim sağ olsun kahvaltı sofrası kurdu. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra devam ki.
Sabahın ilk ışığı vurdu kıyıya. Başladı beyler, ekibi düşmüş yine yollara. Eyüp Reis temposu yüksek havada. Başladı beyler burada hazır merada. Başladı beyler, kaldır sesleri. Oltalar elde, kırar sınırları. Rastgele dedik, kalpten gelir nefesleri. Bu ekip yazar kendi efsanesini. Lüfer gelir hoppa, çinekop gelir şapa. İstavrit oynar kıyıda, palamut vurur pat pat patta. Başladı beyler, hadi rastgele, kıyıdan avda coşsun herkes. Palamut vurur pat pat pat.
Ölçeyim şöyle. Aha. Reis yine almış.
Çok küçük ya.
Aslında
Yok yok.
ya sen bilirsin.
Olmaz. Olmaz. Geliyor.
Bunları alalım ama.
Bunları alacağız. İstavritle beraber geliyor ama küçük geliyor abi.
Küçük küçük. Aleykümselam.
İstavriti çekmiş Ahmet
Evet.
Oo Ahmet.
Çinekop'la beraber.
Yapıyorum bu sporu, yapıyorum.
Yok bu balık da olmaz. Bunu da atacağız. Mehmet abi bu da olmaz.
Bakalım, evet.
Yok abi yok. Bu olmaz.
Reis sen olmaz diyorsan olmaz.
Hemen kovaya atmaya çalışıyorsunuz kardeşim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Olmazsa böyle.
Ben zaten sportif balıkçılık yapıyorum abi. Ben
Tamam öyle olur. Sportif olur.
Evet arkadaşlar, kim geldi? Bekledik bekledik. Volkan abi geldi.
Gidiyor inşallah.
Geliyor da diyor aynı zamanda ilk atışı. İki mi tek mi?
Tek tek. Kurşun arkası atıyorum.
Ha sen kurşun arkası mı atıyorsun? Oo arkadaşlar bakın hırsız falan değil. Reis geldi kurşun arkası patlattım diyor. Abi o zaman kaldır bana güzel bir slow motion ver. Vira bismillah. Hop avcısı da burada.
O da denize.
<laughs> Bu da denize ama. Bu da 18 santim altı maalesef.
Olsun, demek ki var. Hareket var.
Demek ki var. İbo! İbrahim Bey!
Bakmıyor.
Yok yok bakın bakın. Küçük ama aldı adam. Al abi. Büyü de gel paşam.
Hadi bakalım.
Hop. Bay bay.
Güzel görüntü verdin abim, teşekkür ediyorum. Yapıyorsun sen bu sporu ya.
İşim bu ya. Herkes bildiği işi yapıyor ya.
Sana yakışıyor bu ya. <laughs> Bak o da orada oturuyor ya. Bak bak.
Otursunlar öyle ya.
Bak çay içiyorlar bak.
Bana diyorlar ki sen tut da biz atalım. İşte at tuttuk, ne oldu?
Vallahi billahi.
Aynen orada devam.
Hadi abim yavruların olsun.
Kımıldamayın.
Kalamanyus atışını gerçekleştirdi. Çok zarif bir atlayış gördük. Ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Herhalde bu da limit altı değildi değil mi arkadaşlar?
Bilmiyorum, onu ölçmemiz lazım.
Normal, normal.
Bu tam 18 gibi duruyor.
Normal. Tamam. 18,5 santim abi.
Yapıyorsun bu sporu var ya. Her taraf çinekop oldu. Ah bir de büyüseler, ah bir de büyüseler.
Birler, birler.
İbrahim Bey de burada böyle otursun. Ve burada çok güzel limit üstü. 20 santim bile üstü olabilir. Kim bu? Aa. Haydi rast gelsin ya.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi iyi maşallah. Bereketli geçiyor bugünümüz.
Çok şükür.
Bugünümüz bereketli ama çok suya attık tabii ki. Çok ufak geliyor. Çekmediğim, daha görüntüyü alamadıklarım. Çok suya balık gitti. Gelenler ufak geliyor ama işte böyle 18'in üstü olduğu zaman alıyor avcılarımız tabii ki. Limit üstü olduğu için.
Oranda baksana öyle demek.
Evet devam. Ahmet Reis'in yemini takıyoruz.
Aa.
Baksana kran tuvalet gelmiş. Böyle yem takar mı adam?
Abi
Takmaz.
Buyur reis.
bizim işimize saygımız var. <laughs>
Reis ne oldu?
Baksana gel, çarşı karıştı.
Allah Allah. Ne oldu, ne oldu?
Bak bak bak. Bak bak. Şuraya bak. Balıklara bak.
Bu ne ya?
Bak.
Bir tane de attı.
Bak.
Allah Allah. Abi sen ne yaptın? Yedirdin geldin ya.
Doyurduk.
Doyurdu geldi. Arkadaşlar canavar var galiba.
Aşağısı kıyamet kopuyor.
Nasıl yapacağız?
İşte hırsızlığı yapacağız.
<laughs>
<laughs> Bir şeyler yapacağız.
Hop atış var. Hey.
Ya gerçekten kötü hissediyorum. Bir tane çinekop tutacağım diye 20 tane balık kestim.
Hop. Nereye döneyim? Evet.
Ama rahatsız olduğum konu şu. Arkadaşlarımın balıklarını kestim.
<laughs> Ahmet abi ne oldu? Kim?
Volkan aldı bile bak sen.
Aa!
Ufak ufak takılıyoruz.
Abi hızına yetişemiyoruz senin ya.
Ama güzel haberler bunlar.
Kurşun arkası rules.
5 santim.
<laughs> 5 değil de. Limit 6 ama.
Yok, bu 5 santim, bu 7 santim.
He.
<laughs> Ama güzel haberler.
Evet bak ne diyor. O küçük tutuyor, ben şimdi büyük tutacağım diyor.
Gelsin bekliyorum.
Bekliyormuş, gelsin diyor. Ya arkadaşlar bu kedimizin de yavruları ölmüş. Süt kesesi mi deniyor? Şişmiş. Buna nasıl bir müdahale etmek gerekiyor bilmiyorum ya. Arkadaşlar şovumuz devam ediyor. Recep Usta bu sefer sahnemizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane istavrit.
Bir de denize giri iade.
Yapma ya, o da mı küçük?
Tabii tabii.
Hop.
Çok küçük baksanıza.
Ha, limit altı evet.
Onu bir hafta sonra tutsaydın 18 santimi geçerdi. Hop. Hadi büyüsün de gelsin.
Ver geri gelsinler.
<laughs> Eyvallah, emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, Volkan Reis atıyor, atıyor. Mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar Gazimiz iki tane karavana çekti ama sonunda da dedi ki çalıştık, limit üstümüzü aldık diyor. Evet, rahat 20 santimi var. Kovaya girer.
Evet. Akşam yiyorum bunu.
Hadi afiyet olsun şimdiden. Bak ya, gıcığa bak ya. Arkadaşlar bu gördüğünüz şahıs iki tane peş peşe balık aldı. Kameraya göstermeden denize attı. Neymiş, küçükmüş.
Adımız var burada ya.
Ya arkadaşım göster öyle at suya, biz kılçık görmek istiyoruz.
Tamam, senin için bir tane orta boy tutacağım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi atıyorum bak hemen.
Atış var. Hadi bakalım. Bir daha suya atmadan göster bari.
Şimdi biraz önce ne oldu dedin?
Ya küçük balık tutuyorum diye laf ettiler. Halbuki küçük değil. Sarı kanatları bırakıyorum ben. Lüfer tutmaya çalışıyorum.
Bu sefer
Bu sefer küçük balık ama Emrah görmek istiyor.
o zaman bu küçük değildir. Emrah'a göstereceğine göre.
Bu da küçük de. Rapala kadar balık ya Mehmet abi.
Değil mi?
Vay ya Allah.
Çok ufak, evet. Bunu suya atıyoruz. Geri gönderiyoruz.
Evet abi atalım değil mi?
Tabii ufak boya.
Teşekkürler.
Eyvallah İbrahim.
Çapari karıştı da.
Ha, çapari karıştı. Arkadaşlar. Bence bunun boyu tamam.
O iyi gibi ama. Dur abi.
Bu iyi.
Ver bana Recep.
Recep abi yapıştırdı. Reis bu iyi bu.
Bu yenir evet.
O yenir.
Ver bana burayı.
Limit üstü. Tabi burada çarşı pazar da karıştı. Oluyor böyle şeylerde. Reisim çok sever. Kolay gelsin reis.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Haber getirmeye gidiyor.
Yani casusluk yapmaya gidiyor.
Baba Kanlıca'ya dolandım ama çok kalabalık var.
He?
Çok kalabalık. Buranın huzuru orada yok.
Ayşe tatile çıkmıyor mu?
Yok, şu ara bir sıkıntı var.
Eyvah.
İyi olacak inşallah, iyi olacak. Ama bak belirtiler güzel.
Kardeşim düşürdün yere. Arkadaşımız burada çekemedim. Bir türlü denk gelmedi ama göz şeyinden gördüm. Bu bayağı bir bereketli geçti. Kesinlikle limit üstü. Bunu atanı döverler.
Evet.
Rast gelsin, rast gelsin.
Recep abi almış bir tane 20 santim üstü.
Kovaya girecek kadar var.
Var abi, seninki girer kovaya. Rast gelsin abi. Arkadaşlar yani bayağı çektik. Videoda uzayacak. Ama var yani kılçık ki çekmediğim daha tonlarca var. Suya atacağımızı anladığımız için hiç kamerayı da açmadığım oldu. Suya da çok attık. Yani elimizden geldiğince bizim tayfa diyeyim, bizim grup ufak boyları almadı. Yani 18 santim kuralına büyük ehemmiyet gösteriyoruz. Ama tabii ki bunlar da küçük aslında. 20 santim, 21 santim yasal olarak alabiliyoruz ama alıyoruz mecbur balık olmadığı için. Çoluk çocuk balık yesin diyorlar. Güzel bir gün geçti. Güzel bir gün geçiriyoruz. Bakalım ne zaman bitireceğiz kaydı. Daha paydos demedik. Evet arkadaşlar, kardeşimiz bu sefer ne yaptı? Şov yaptı. Yanak yanağa yaptı. Ya seni tebrik ederim ya. Kısmetlisin bugün. Maşallah diyorum sana. Maşallah. Ama tabii ki onu geri atacaksın değil mi? Evet.
Limit altı olduğu için bunlar denize iade.
Evet. Eyvallah kardeşim. Yüreğine sağlık.
Bak tam balığı geldi, gördün mü? Bak esas da bunlar işte.
Oo.
Bunları almamız gereken. Ya almamız gereken balıklar bunlar. Bunlar güzel. Ötekiler hep kıl kuyruk olmaz.
Baksana.
Bu yenir.
Bu kovaya.
20, bak 20 santim.
Daha büyük abi bu.
Evet güzel.
Oo, var 23'ü var bunun.
Vuruşundan bile belli oluyor ya.
Vurdu değil mi?
Tabii canım. Hep yanak yanağa gönder abi.
Aa Salih. Salih de almış buradan. Toprağım da almış.
Rast gelsin. Bak oradan ne geliyor bak bak.
Eyvallah. Burada bir iddia var ya burada.
Buradan ne geliyor?
Yanak yanağa geliyor.
Yanak yana diyor kendisi. Karavana olur mu?
Şansı bile yok.
Ne diyorsun?
İmkansız.
Oo. O zaman bir yanak yana görelim bakalım. Hop! Tek geldi.
Düştü ama birisi.
<laughs> Yolla düştü.
Mesela yani.
Evet arkadaşlar. Güzel bir gün geçti ya bence. Bilmiyorum bakalım reisimiz ne diyecek. Yanına doğru yalı yalı yanaşalım bakalım. Selçuk abi de tahtında oturuyor zaten. Reis.
<laughs> Emrah'cığım. Meramız biraz düzeldi. Gırgırlar lodos sert lodos rüzgarlarından dolayı sular bozuldu. Bozuldu dediğimiz bir aşağı akıyor bir yukarı akıyor. Devamlı akıntı var. 175 gram zor duruyor. Gırgırlar atmayınca mera düzeldi. Gerçi balıklar biraz küçük ama onları atıyoruz zaten. Güzel yenecek balıklar da geliyor. Yeni bir duyum aldık. Gırgır sahiplerinin akrabaları var. Onlar dedi ki harcı borcunu geçiyormuş.
Yani zararda aramış. Sezonu kapatma ihtimalleri var buranın gırgırlarının. İnşallah öyle bir şey olursa meramız daha güzel olacak. Şunu söyleyeyim. Güzel istavrit geliyor. Kuşun arkası hırsızlı çinekop geliyor. Her gelen yiyeceği balığı tutuyor. Hatta fazlasıyla tutabiliyor. Vakti olan arkadaşlar gelsin. Avlanalım beraber. Havalar güzel birkaç gün. Bugün çok güzeldi hava. Balık değil. Ben 2 kilodan fazla çinekop, 3-4 kilo istavrit yakaladım.
Rahat 1,5 kilo da denize attın.
Evet, attıklarımızı saymıyoruz. Onlar büyüyecek, gelecek inşallah. Yani meramız böyle arkadaşlar. Buyurun gelin. Bekliyoruz sizleri.
Var mı başka bir mesajın seyircilerimize?
Benim mesajım yok. Senin mesajın var.
Benim yok abi. Benim ne mesajım olacak?
Yok. Arkadaşlar.
Benim bir mesajım yok.
Nereden?
Baş parmaktı.
Baş parmakta.
Ben ama bir şey demiyorum yani.
Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın. Bak makine kutusunda duruyor.
Fliegen miydi?
Evet, evet. Ben alacağım onu. Güzel bir makine. Aa, olabilir ama çok Milli Piyango'nun sana çıkması gibi bir ihtimal o.
<laughs> Belki Salih'e çıkar.
Arkadaşlar biraz çaba gösterelim lütfen. Abone olalım. Az kaldı. 2000 kaç kaldı?
Abi o, düğmeleri kaldı.
Az kaldı, düğmeleri kaldı. <laughs> Arkadaşlar sizi seviyoruz. Güzel avlarda buluşalım. Meramız düzeldi. Sizleri bekliyoruz. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eyvallah reisim, görüşürüz.
Sabahın ilk ışığı vurdu kıyıya. Başladı beyler ekibi düşmüş yine yollara.